Antalya Demre'deyim. Güneş parlıyor, deniz pırıl pırıl, suysa kristal kadar berrak. Ama bu kez sadece denize girmiyorum. Yanımda onlar da var. Küçük balık yavruları. Yüzlerce minik can, suyun içinde özgürce dolaşıyor. Ve ben, onların arasında yüzüyorum. Bir an duruyorum, sadece izliyorum. Bazıları ayak bileğime dokunuyor. Bazıları usulca yanımdan geçiyor. Ne bir korku var, ne bir telaş. Sadece huzur. Suyun altı, bambaşka bir dünya gibi. Minicik balıklar, gün ışığında parlıyor. Sanki denizin içi yıldızlarla dolu. Ve bu an, kameraya değil, kalbime kazınıyor. Demre'nin tertemiz sularında doğayla bütünleşmiş hissetmek insana iyi geliyor. Hiçbir filtreye, hiçbir müziğe gerek yok. Çünkü doğanın sunduğu bu an zaten eksiksiz. Bu videoda sadece balıkları değil, sakinliği, sadeliği, gerçek güzelliği göstermek istedim. Belki sen de bir gün bu sularda o minnacık balıklarla birlikte yüzersin.